Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin 72. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir eşkenar üçgen sorusunu 5 farklı yoldan çözmeye çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. ABC ve BDE eşkenar üçgendir. AB diktir ED, CD eşittir 4 cm olduğuna göre EC kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi birinci çözümle başlayalım. İki tane üçgenin de eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. Bir kere burada EBD üçgeni eşkenar üçgense, eşkenar üçgende bu BH dikmesi eğer böyle çizilmişse bu tabanı iki eş parçaya böler ve aynı zamanda açıortaydır. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burayı iki eş parçaya bölecek. 60 ortadan böldüğü için gördüğünüz gibi buradaki açılar 30'ar derece olmuş oluyor. Daha sonra buradaki ABC üçgeni de eşkenar üçgen olduğuna göre buranın tamamı 60 derece olması için gördüğünüz gibi buradaki açı da 30 derece gelmiş oluyor. Eşkenar üçgende burası BD gördüğünüz gibi ABC üçgenine göre de açıortay olduğuna göre aynı zamanda bu yüksekliktir. Aynı zamanda kenar ortaydır. Dolayısıyla DC uzunluğu 4 ise gördüğünüz gibi burayı da 4 olarak böler. Burada da BDC üçgeni zaten gördüğünüz gibi bir 30-60-90 üçgeni olmuş oldu. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8 olmuş oluyor. Daha sonra bunu yazmaya devam edersek burası gördüğünüz gibi 60 derece olduğu için 60'ın karşısı da yani buradaki BD uzunluğu da 4'ün kök 3 katından 4 kök 3 olmuş oluyor. Buradaki EBD üçgeni de eşkenar üçgen olduğu için buradaki BE uzunluğu da yine 4 kök 3 olmak zorunda. Şimdi bundan sonra zaten amacımıza ulaştık. Çünkü buradaki EBC üçgeninin tamamına bakarsanız bakın buranın tamamı 90 derece. Yani bir diklik var. O zaman Pisagor yapabilirim. Yani bize soruda buradaki EC uzunluğunu sorduğu için Pisagor yapacağım. Yani EBC üçgeninde Pisagor yazıyorum. O yüzden EC uzunluğunun karesi eşittir. Dik kenarların kareleri toplamıdır. Yani 4 kök 3'ün karesi artı 8'in karesi olmuş oluyor. İfadeyi açarsam 4 kök 3'ün karesi 48 geliyor. 8'in karesi 64. Topladığımız zaman burası 112 geliyor. EC'nin karesi 112 ise EC buradan kök 112 olmuş oluyor. 112'yi çarpanına ayırırsanız burası 16 çarpı 7 gelecektir. Karekökünü aldığınızda da 16'nın karekökü 4 olduğu için cevap 4 kök 7 olarak gelmiş olur. Devam edelim. İkinci çözüm. Şimdi ikinci çözümde de Pisagor'u farklı yerden yapmaya çalışacağım. Şimdi o da şöyle. Şimdi tek tek açıları bir daha zaten göstermiştik. Tekrar ispatlamayacağım. Direkt yazıyorum. Gördüğünüz gibi buraların eşit olduğunu zaten bulmuştuk. Buralar 30 dereceydi. Tekrar bu şekilde yazdım. Daha sonra buranın dik olduğunu söylemiştik. Eşkenar üçgen olduğu için buranın tamamı zaten 60 dereceydi. Şimdi burası 60 dereceydi aynı şekilde. Yazmaya devam ederseniz buraya 30 derece kalmış oluyor. Zaten burası da yine 60 derece olmuştu. Bundan sonra şöyle bir şey yapacağız. Buradaki ED doğrusunu dışarı doğru böyle uzatıp şu şekilde uzatırsam C'den de buraya bir tane dikme çizdiğimde örneğin o dikmenin ayağına da K dersem Buradaki oluşan DKC üçgeni de 30-60-90 üçgeni olmuş olur. Çünkü bakın ters açılardan buradaki açı 30 derece ise buradaki açı da yine 30 derece olur. Burası da 30-60-90 üçgeni sağlar. Bu 30-60-90 üçgenine göre 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı yine 2 kök 3 olmuş oluyor. Şimdi kenarları bulmaya devam edersek bakın DC uzunluğu 4'tü. O zaman AD de 4'tü. Buradaki üçgende de 30-60-90 üçgeni olduğuna göre yine 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı yine 2. Bakın burası da yine 2 kök 3 olmuş oluyor. Aynı şekilde EH uzunluğu da 2 kök 3 gelmiş oluyor. Bundan sonra EKC üçgeninin tamamına bakarsanız orada artık Pisagor yapabiliriz. Yani şu taradığımız dik üçgene göre dik kenarlarına bakarsak, hatta tekrar buraya çizersem onu, EKC üçgenini şu şekilde temsili olarak biraz daha küçük olarak çizersem burası E noktası, burası K noktasıydı, burası da C noktasıydı. Şimdi EK uzunluğu toplamda 2 kök 3'leri toplarsanız 3 tane olduğu için burası 6 kök 3 gelmiş oluyor. Aynı şekilde KC uzunluğu da 2 idi. EC uzunluğu da x diyelim, Pisagor yapalım. Pisagor yazarsam x'in karesi eşittir 6 kök 3'ün karesi artı 2'nin karesi gelmiş oluyor. 6 kök 3'ün karesi 36 çarpı 3'ten 108. 2'nin karesi de 4 olduğu için yine burası 112 geliyor. X'in karesi 112 ise x eşittir kök 112'den yine 4 kök 7 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Şimdi üçüncü çözümde de kosinüs teoremiyle bunu işlemleri yapmaya çalışacağım. Şimdi şu kenarları tekrar yazalım. Şimdi şuranın 90 derece olduğunu zaten biliyorduk. Gördüğünüz gibi burası eşkenar üçgenin köşesi olduğu için 60 dereceydi. Burası yine 30 derece kalmıştı. Burada yine bir 30-60-90 üçgeni oluşmuştu. Burası B'den inilen dikme tabanı ortadan böldüğü için DC uzunluğu 4 ise AD uzunluğu da 4'tü. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı gördüğünüz gibi 2. Şu uzunluğumuz 2 kök 3 oluyor. Zaten eşkenar üçgende buradan inilen dikme de bu eşkenar üçgene göre tabanı ortadan böleceği için EH da zaten 2 kök 3 olmuştu. Şimdi bundan sonra şunu fark ediyorsunuz. Bakın buradaki gösterdiğimiz EDC üçgenine göre ben kosinüs teoremi yardımıyla EC uzunluğunu hesaplayabilirim. Şimdi bunu daha rahat yapabilmek için yan tarafa tekrar çiziyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde EDC üçgenini şöyle çizmiş olalım yine. Burası E noktası, burası D noktası, burası da yine C noktasıydı. Şimdi DC uzunluğunun 4 olduğunu, ED uzunluğunun toplamda 4 kök 3 olduğunu ve aradaki açının da gördüğünüz gibi toplamda 90 artı 60'tan 150 derece olduğunu biliyoruz. Şuraya da x diyorum. Bu üçgende kosinüs teoremi yazarsam gördüğünüz gibi x'in karesi eşittir yan kenarların kareleri toplamı, o da ne olmuş oluyor? 4 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi eksi yan kenarların çarpımının iki katı, yani ne olmuş oluyor? 4 kök 3 çarpı 4 oluyor. Aradaki açının kosinüsü. Orası da gördüğünüz gibi kosinüs 150 derece gelmiş oluyor. Şimdi bunları ifadeleri açarsak 4 kök 3'ün karesi 4, 16 çarpı 3'ten gördüğünüz gibi 48. Aynı şekilde 4'ün karesi 16. Eksi buraları tek tek yazıyorum. 2 çarpı 4 kök 3 çarpı 4 çarpı kosinüs 150 kosinüs 30'un eksilisidir ikinci bölgede olduğu için. O yüzden burası kosinüs 30 kök 3 bölü 2 olduğuna göre kosinüs 150 de eksi kök 3 bölü 2 oluyor. Şimdi sadeleştirmeleri yaparak düzenleme yaparsak burada gördüğünüz gibi 48 artı 16'dan burası 64 gelmiş oluyor. Şuradaki ikiler sadeleşiyor. Eksi ile eksinin çarpımı da artı olacak. Burası artı geliyor. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. 3 çarpı 4 12. 12 çarpı 4'ten burası 48 geliyor. 64 ile 48 toplarsanız yine burası 112 geldi. X'in karesi 112 ise x eşittir buradan yine 4 kök 7 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde de kosinüs teoremi yapacağım ama bu sefer farklı bir şekilde yapmaya çalışacağım. O da şöyle. Şimdi bir kere biz buraların 30 derece olduğunu, buranın aynı şekilde 60 derece, aynı şekilde buranın 60 derece olduğunu söylemiştik. DC uzunluğu 4'tü, AD uzunluğu da aynı şekilde 4'tü. Şimdi şöyle bir şey yaparsak bakın burada E ile A'yı birleştirirseniz bir kere BED üçgeni eşkenar üçgen olduğu için B denilen dikme tabanı iki eş parçaya bölecekti. Dolayısıyla bir kere EH ile HD uzunluğu eşitti. O zaman bu üçgen ikizkenar olur çünkü EAD üçgeninde AH yüksekliği de tabanı ortadan böldüğüne göre bu üçgen ne olmuş oldu? İkizkenar. Yani burası da gördüğünüz gibi yine 60 derece olur. Burası da yine 30 60 90 üçgeni gelmiş oldu. O zaman AD uzunluğu 4 ise buradaki EA uzunluğu da 4 olmuş oldu. Şimdi buradan sonra amacımıza ulaştık. Bu sefer kosinüs teoremini gördüğünüz gibi buradaki EAC üçgenine odaklanarak yapacağız. Çünkü bakın buranın tamamı 120 derece ve yan kenarlar belli olduğuna göre orada yine kosinüs teoremi yapabilirim. Yine onu üçgeni temsil olarak buraya tekrar çiziyorum. Şu şekilde olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi EAC üçgenini tekrar buraya çizdim. Şurası A noktası, burası E noktası, burası da C noktasıydı. EA uzunluğu 4, AC uzunluğu toplamda gördüğünüz gibi bu sefer 8. Şurası EAC açısı da toplamda 120 derece ve karşısındaki uzunluğu bize soruyor. Şimdi kosinüs teoremi yaparsanız gördüğünüz gibi burası 120'nin karşısındaki kenarın karesi, x'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesi eksi yan kenarların çarpımı 2 çarpı 4 çarpı 8 çarpı aradaki açının kosinüsü de kosinüs 120 geliyor. Şimdi kosinüs 120 kosinüs 60'ın eksilisidir. Dolayısıyla burayı açarsak 16, 8'in karesi 64. Bu ifadeleri çarparak yazalım. 2 kere 4 8 kere 8 kere 8 64 çarpı kosinüs 120 de eksi 1 bölü 2'dir. Yani kosinüs 60 1 bölü 2. Kosinüs 120 de onun eksilisidir. Yani eksi 1 bölü 2. Yine burada sadeleştirme yaparsam 16 artı 60 bir kere burası 80 yapıyor. 64'ü de 2'ye bölersem burası 32 eksi eksi artı olacağı için artı 32 gelmiş olur. 80 artı 32'den burası 112 gelmiş olur. Yine x buradan kök 112'den tekrar 4 kök 7 olarak gelmiş olur.
Devam edelim. Şimdi 5. çözümde de daha farklı bir çözüm elde etmeye çalışacağım. O da şöyle. Şimdi bir kere burada ABC eşkenar üçgen olduğuna göre eşkenar üçgende köşelerden inilen dikler tabanı iki eş parçaya böler. Bir kere burada BD'nin yükseklik olduğunu ispatlamıştık. C'den inilen dikmeyi de ben böyle çizersem bu da bu tabanı iki eş parçaya böler ve aynı zamanda açıortaydır ve kenar ortaydır. Dolayısıyla ben şu noktaya örneğin K noktası dersem buradaki eşkenar üçgende inilen dikme tabanı ortadan böleceğine göre bakın burayı 4 4 diye böldüğü için burayı da 4 4 diye bölecek zaten. Burası da eşkenar üçgenin kenarı zaten 8'di. Burası da yine 30 derecedir. Bu üçgende 30 60 90 üçgenden de bunu üçgeninden de bunu gösterebilirdik. Daha sonra buradaki eşkenar üçgenine göre de gördüğünüz gibi burası 30 30 diye zaten bölmüştü. Şimdi burada E'den siz bu K noktasını birleştirirseniz buradaki BDC üçgenine göre BD uzunluğu toplamda 4 kök 3'tü. Onu ilk çözümde de söylemiştik. Burası 4 kök 3 ise gördüğünüz gibi bu eşkenar üçgenin bu kenarı da yine 4 kök 3 olmuş oluyor. Dolayısıyla burası 4 kök 3 olduğuna göre bakın şuradaki üçgene göre buradan E denilen bu uzunluk yani EK uzunluğu aslında tam ağırlık merkezine gelir. Bunu da ispatlamış oluyoruz çünkü bakın şu üçgene göre 30 30 120 üçgenini burası sağlıyor. Bakın 30 30 yazarsam buraya 4 dersem 4 4 4 kök 3 buranın tamamı da 120 derece olmuş oluyor. Yani bu sağlanmış oluyor. Hatta biz burada K'dan D'ye de birleştirirsek bakın burada K noktası BED üçgeninin ağırlık merkezi haline gelmiş oluyor. Şimdi bunu anladıktan sonra gördüğünüz gibi şu şekle bakarsanız aslında bir paralel kenar olur. Çünkü buradaki eşkenar üçgenin bakımın kenarı toplamda 4 kök 3 olduğunu biliyorduk. Yani şu şekilde gösterirsem bu uzunluğun tamamı 4 kök 3. Aynı şekilde buradaki dik üçgene göre de KC uzunluğu da yani şurada gördüğünüz uzunluk da zaten toplamda 4 kök 3. Karşılıklı uzunluklar eşit olduğuna göre burada gördüğünüz EDCK şekli bir paralel kenar olmuş oluyor. Şimdi o paralel kenarda da bir özellik var. Onu görmek için tekrar buraya şekli çiziyorum. Yani ED uzunluğu şöyleydi. Bakın şurası K noktası, EK uzunluğuydu. Şöyle gelmiş olalım. Yaklaşık olarak şu paralel kenarı tekrar çizmiş oldum. Yani şurası E noktası, burası gördüğünüz gibi D noktası, C noktası ve burası da K noktasıydı. Şimdi biz buranın 4 olduğunu, aynı şekilde buranın 4 olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde ED uzunluğu 4 kök 3 ve KC uzunluğu da 4 kök 3'tü. Şimdi paralel kenarda bize neyi sormuş oluyor şu an? EC uzunluğunu sormuş oluyor. EC de paralel kenarın köşegenidir. Şimdi paralel kenarda şöyle bir özellik var. Önce ondan bahsedeceğim. Şöyle yan tarafa, sol tarafa çizelim. Elinizde herhangi bir paralel kenar varsa diyelim ki şöyle bir paralel kenar buraya çizmiş olalım.
Şu şekilde. Burada eğer ABCD herhangi bir paralel kenarsa kenarlara da örneğin A kenarı, buraya B kenarı, buraya A kenarı, yine burası da B kenarı olmuş olur. Köşegenlere de isim verelim. Örneğin AC köşegeni ile BD köşegeni iki farklı köşegen. Bunlar da bildiğiniz üzere birbirini ortalar. Yani burayı da ortalayacak. AC köşegeninin tamamına E demiş olalım. BD köşegenine de F demiş olalım. Şimdi burada şöyle bir formül var. E kare artı F kare, yani köşegenlerin kareleri toplamı kenarların kareleri toplamının, yani A kare artı B karenin iki katına eşittir. Bu da kenarortay teoreminden çıkan bir ispatı var. Kenarortay teoremi de yine kosinüs teoreminden gelen bir ispatı var. Şimdi bu formüle göre yapmaya çalışacağım ben. Şimdi diğer köşegeni kendim çizeceğim. Örneğin burada K ile D'yi birleştirirsem bu köşegen bilmiyoruz tabi. Onu da zaten şuradan hesaplayabiliriz. Onu da şekil üzerinde göstereceğim şimdi. Şimdi ne yapıyorum? O paralel kenarda bize KD köşegeni lazım. Bakın buraya da çizdiğimiz zaman zaten az önce de söylemiştik. Burası ağırlık merkezi olduğuna göre ağırlık merkezine olan köşelerden gelen uzunluklar zaten aynıdır. Burası 4 ise bakın bu KD uzunluğu da 4 oluyor. Yine buradaki üçgenler yine 30 30 120 üçgenini sağlıyor. Dolayısıyla KD uzunluğunun ben aslında 4 olduğunu biliyorum. KD uzunluğunu da şekil üzerinde buraya 4 olarak yazdım. Biz biliyoruz ki şimdi formüle göre köşegenlerin kareleri toplamı kenarların kareleri toplamının iki katıymış. Formüle göre yapacağız bu yolda. Bu köşegen uzunluğuna da x diyelim bize sorulan parçaya. Hemen şimdi hesaplayalım. Şimdi ne yapıyorum? Köşegenlerin kareleri toplamı, yani 4'ün karesi artı x'in karesi. Kenarların kareleri toplamının iki katıydı. Yani iki parantezinde 4 kök 3'ün karesi. Şöyle söyleyelim. 4 kök 3'ün karesi artı diğer kenarda zaten 4 4'ün karesi. Yani kenarların kareleri toplamının iki katı gelmiş oluyor. Bu ifadeyi açarsak 16 artı x kare eşittir 2 parantezinde, parantezin içine yazarsak 4 kök 3'ün karesi 48, 4'ün karesi 16. Sağ tarafta parantezin içi 48 artı 16'dan 64, 64 2'yi çarparsam orası 128 geliyor. 16 artı x kare eşittir 128 ise 128'den 16'yı çıkarırsanız x kare eşittir yine 112 gelecek. X de buradan tekrar 4 kök 7 olarak gelmiş olur. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.